Ruhun Işığını Besle programından herkese merhabalar. Ben fonksiyonel tıp diyetisyeni Hatice Hilal Gündüz. Ruhun Işığını Besle programının ikinci bölümünden herkese merhabalar. Geçtiğimiz hafta ilk bölüm olan Dünyayı Bağırsak Bakterileri Yönetiyor adlı bölümümüzde bağırsak endotel dokusunun yani iç astarının kronik inflamasyon, oksidatif stres gibi, histamin intoleransı gibi, besin yetersizlikleri, vitamin mineral yetersizlikleri gibi hücre yaşlanması ve hücre paslanmasına neden olan toksin birikiminden kaynaklı ikinci beyin dediğimiz bağırsakların hastalıkların sebebi olduğunu konuşmuştuk. Bu haftaki programımızın konusu organlarımız konuşuyor. Hücrelerimizin üzerindeki toksinler birikiyor. Madde dünyasında aldığımız besinlerden veya içtiğimiz ilaçlardan herhangi bir intolerans durumundan kaynaklı vücudumuzda, hücrelerimizde toksinlerin biriktiğini söyledik. Peki ya olumsuz duygu, düşünceler nerede birikiyor hiç düşündünüz mü? Veya hastalıkların sebebinin ruhsal bir sebebi olabileceğini düşündünüz mü? Bugün beden kayıt tutar konusu üzerine söyleyebileceğim bir şey var. Aklımızdan ve kalbimizden geçirdiğimiz duygu düşünceler öncelikle enerji bedenimizde, bedenimizde yer tutuyor, hücrelerimizde kayıt tutuyor. Örneğin öfke karaciğerde, nefret ve kin duygusu safra kesesinde, kalp kırıklıkları, yaslar kalpte, neşesizlik, haksızlık, hayattan keyif alamama pankreasta, bağırsaklarımızda geçmişi bırakamama gibi durumlar yer alabiliyor ve bu negatif duygu düşünceler frekans düşürdüğü için ilgili organda hastalıklara sebebiyet veriyor. Bugün yediğimiz yemekten, içtiğimiz sudan aldığımız duygu düşünceler bile bedenimize yer tutabiliyor. Eli lezzetli dediğimiz kişilerin aslında sevgiyle yemeği yaptığını biliriz. Elleri böyle bereketli oluyor, yemeği yeniyor. Çünkü aslında eli lezzetli dediğimiz kişiler sevgisini katıyor yemeğe. O yüzden de aslında kimin yemeğini yediğimiz veya yapılan yemeğin hangi duyguyla yapıldığı çok önemli. Aslında net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Hastalıkların ruhsal sebebini çözmek istiyorsak enerji bedenimizde yer tutmuş olan duygu düşünceleri temizleyebilmek gerekir. Bunun için de öz farkındalık çalışmaları yapmak gerekiyor. Farkında olabilmek, hayata karşı gözlemci kalabilmek, akışta kalabilmek, Yaradan'a teslimiyete geçebilmek çok önemli. İbadet, dua, yoga, meditasyon, kahkaha yogası gibi destek terapiler, mutluluk tanımıyla ilgili çalışmalar, biyoenerji, reiki, kozmik enerji gibi enerji terapileri hastalıkların ruhsal sebebini çözmekte yardımcı olunabilecek bir fonksiyonel tıp türlerinden, fonksiyonel tıp yaklaşımlarındandır. Negatif duygularımızdan özgürleştiğimizde Zihin, beden ve ruh bağlantıya girerek bütünleşecek ve sonsuz olasılıklardan aslında istediğimiz hayatı hayatımıza çekebiliriz. Negatif duygulardan özgürleştiğimizde zihin, beden ve ruh bütünlüğü sağlanacak ve sonsuz olasılıklardan bizim için en güzel olan olasılıklar hayatımıza girecek. Hayallerimiz belki gerçek olacak ve hastalıklarımızdan kronik sağlık haline geçebileceğiz. Bununla ilgili sorularınız olursa aşağı bırakınız. Başka bir programda görüşmek üzere, sevgiler.